Yeniden merhaba arkadaşlar. Testlere devam ediyoruz. Yine ilk defa bir G41 chipset anakartta NVMe SSD testi yapacağız. Biliyorsunuz G41 chipset anakartlarda fazla PCI Express slotu bulunmamakta. Bu anakartımız Pegatron'un IPMM 41-D3 modeli. Çarpı 1 PCI Express ve çarpı 16 2 adet PCI Express slotu bulunmakta. Ben onboard görüntü aldım. Sırf bu NVMe SSD performansını daha iyi görmek için çarpı 16 slotunu kullandım. Bu şekilde sistem hazır. Bunu da sizinle paylaşayım istedim. Elinde G41 combo tarzı anakartı olanlar ya da G41 chipset anakartı olanlar bu videodan kendilerine dersler çıkartabilir. Tekrar belirteyim. Bu testler deneme amaçlıdır. Tam oluşmuş, tam olgunlaşmış bir BIOS yazılımı değildir bu. Bu yüzden bunların paylaşımını yapmıyorum şimdilik. Ayrıca bu paylaşımı yaparsam bu işin çok büyük riski var. Çünkü anakartınız bir daha açılmayabilir, arızalanabilir. Çalışmalar devam ediyor. Çalışmalar bittiğinde, tam uygunluk elde edildiğinde paylaşımlarımı inşallah yapacağım. Şimdi testlere ekrandan devam edelim. Görüyorsunuz aygıt yöneticisinde NVMe Express denetleyicisi gözüküyor. Ayrıca bizim SSD'miz de gözüküyor burada. Bu özel BIOS ile elde edilmiş bir sistem. Yoksa bu görmüş olduğunuz NVMe SSD'yi sadece depolama aygıtı olarak kullanabilirsiniz. Ben bunu bootable yani ön yüklenebilir hale getirdim. Bunu da BIOS, özel BIOS yazılımı ile. Bir de şundan bahsedeyim. Bu yazılımların hepsini ben kendim yapmaktayım. Yani sağdan soldan alıp kopyalayıp şu bu değil. Bunların BIOS'larının hepsini kendim tek tek dizayn etmekteyim. Bunu da belirteyim. Testlere devam edelim ekran kaydıyla. Önce bu şekilde açılış kapanış hızlarını bir test edelim. Bizi en çok ilgilendiren açılış kapanış hızlarının yüksek olması. Bilgisayarı kapat diyorum buradan. Bakalım ne kadar kısa zamanda kapatıp ne kadar kısa zamanda açacak kendini. Kapatıyorum.
Kapattı. Şimdi tekrar bir daha açıyorum. Start veriyorum. Bu kadar. Bitti. Buradan neyi görmüş olduk? NVMe SSD'nin hızları eski sistemleri karşılayabiliyor. Hatta bayağı iyi karşılıyor. Bir de bunun testi tamamladık. Gördüğünüz gibi bizim bu anakartlarda kullandığımız normal standart hard disklere nazaran 8 kat daha hızlı olduğunu gördük. Yani saniyede 823 MB veri okuyabiliyor. 8 kat arkadaşlar. Dikkat edin. Bunlar tabi test bilgileri. Daha çalışmalar devam ediyor benim nazarımda. Daha bitmiş değil. Bir de bir şeyden bahsedeyim. Benim daha önce aldığım veri testleri daha yüksek. Onu da göstereyim. Bu daha önce almış olduğum, bu anakart üzerinden almış olduğum veri bilgileri. Bu tabi değişkenlik gösterebilir. Bu normaldir. Ortalama değerlerdir bunlar. Görüyorsunuz arkadaşlar. NVMe SSD'den almış olduğumuz değer web tabanlı, web üzerinden bize bildirilen değer bu. %110. Tabi bu anakarta göre değişecektir. Anakartımız G41 chipset'ti. Unutmayalım bunu. Evet arkadaşlar. Bu şekilde testler devam edecek. Değişik model marka anakartlar ile NVMe SSD testlerine devam edeceğim. Elimden geldiğince sizlere faydalı olmaya çalışıyorum. Değişik, enteresan fikirler ortaya çıkartmaya çalışıyorum. Geleceğin teknolojisi bunlar arkadaşlar. Yani bu bizim kullanmış olduğumuz PCI Express slotları geleceğin veri aktarma hız şampiyonları böyle olacak çünkü durumunu gösteriyor. Umarım bu anakartlar ile devam ederiz. Bir müddet daha kullanabiliriz. Yeni bir anakart satın almaya gerek kalmaz.
Elbette durumu iyi olan için diyeceğim bir şey yok. Bu ve bunun gibi enteresan, değişik içeriklerin gelmesini istiyorsanız kanalıma destek olmaya devam edin. Bana destek verin. Ayrıca abone olmayı da unutmayın. Bu videomuzun da sonuna geldik. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Hepiniz Allah'a emanet olun.